Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jerry Jump oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Başlıyoruz. Güzel. İyi gidiyoruz. Bir hadi güzel. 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 on bir. on iki. Sabır oyunu. Gereken yerlerde atılması lazım. Öldük. on dokuz. Rekorumuz otuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kare var. iki yüz taneye başka bir şey alacağız. Yani şekli. Şu anda yetmiş. Öldük. on üç. Rekor kırmayı deneyeceğim. sekiz. Önerdiğiniz bir oyun varsa yoruma atmayı unutmayın. on altı. Bu arada arkadaşlar böyle nerede olacağını seçebiliyorsunuz. Ben burayı beğeniyorum. Bir yandan sıkıcı. Hayır. yedi. Kırıyorum rekoru. Şu anda oyuna odaklandım.
dört yaptım. otuz dört yaptım. Ama hala yüz elli. Buraya geçmek için iki yüz tane istiyor. Bir kere bir şununla yapalım. What? İkili çok zormuş. Aa! Böyle böyle. Tamam. Bir tanesi kalsa ne olacak ki? Ölüyoruz. Arkadaşlar Clash Royale de çekebiliriz. Ee, beğenmenize bağlı. Ne oldu böyle bana ya? Öldük. Bunu yapmayacağım. Tekli oynamak daha yani uzağa gidebiliyoruz. Yukarı çıkabiliyoruz. Ve arkadaşlar yeni bir jel açıyoruz. Bu sizin için. Jeller yükleniyor. Bakalım ne gelecek. Televizyon. Televizyon. Oynayalım bakalım. Hep dik durdurabilir miyim? Onu deneyeceğim. Hayır.
Güzel oyun. Bir yandan sıkıcı. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Farklı oyunu da videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.